Selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir kayıtla da sizlerle beraberiz. Sertleştirmesi, sürgüsü yanlış görmediysem havalandırmasıyla Panzer 7 Alman ayısı. Zor bir harita bu tank için. Yani açık haritaların tankı değildir pek. Genelde sıkışık şehir haritalarının tankıdır ama baya baya sağlam bir maç çıkartmış dostumuz. Full gold mermi almış. Normal mermisi 276 deliyor. 560 alfalı. Geçen sene bir buff aldı. Deliş değerleri yükseltildi arkadaşlar. Gold'u 325 deliyor. Patlayıcısı ise 65 delip 700 vuruyor. Namlusu öyle çok aşırı eğilen bir tank değildir. Dediğim gibi bu tank için zor bir harita ama 9 ve 10 tierlerin olduğu bir maçta efsanevi bir maç çıkartmış. Güzel bir atışla kafadan faz 1'e 582 hasarını veriyor. Panzer 7 10 seviye Alman ağır tank arkadaşlar. VK hattının devamında alınabilecek bir tank. Bu arada çok güzel bir atış yaptı. Şans da yanında. Alman topları biliyorsunuz tam odak kapatmadan kolay kolay vurmaz. Böyle birazcık bile kalsa isabetli değildir büyük çoğunlukla. Fakat şimdilik baya baya güzel atışları yapıyor. Minotaur'un da kapolasından 545 hasarını vuruyor. Skoda'ya da bir 587 geliyor. Uzaklarda 257'yi gördü. Bir 561 de ona geliyor. Bayağı cesaretli oynuyor bu arada. Spot yemekten pek çekinmiyor. Arkada Jack'ların, FV'lerin olduğu düşünülürse şu ana kadar iyi bir maç çıkarttı. 3400 hasara geldi bile.
Tepe hattındaki tanklara biraz gaz veriyor. İleri doğru gidin diye. Oyun 2-2, can puanında 3500 kadar öndeler. Skoda delmeyi başardı. Bu arada Paz 1'e yine güzel bir atış geldi. Yani isabet ve RNG şansı yanında bence. Tekrar spot yedi. Yani dediğim gibi cesaretli oynuyor. Jack'tan yemekten falan pek çekinmiyor. Bu arada artilerde spot yediği için sürekli atışlara devam ediyorlar. Minotaur ters döndü. Bir 527 daha vuruyor. Yeri belli olduğu için atışlar geliyor haliyle. Arti de sürekli burayı dövmeye başladı. Bu geriden taretli, özellikle Alman hattındaki tanklar arkadaşlar, özellikle Panzer 7 hattı ön zırhının sağlamlığıyla bilinir. Yani mantık olarak önden taretli bir tankın tam ters şeklinde oynanmalı. İşaret gösterebilirsem eğer, normalde atıyorum böyle şöyle hafif açılı çıktığınızda geriden önden taretli bir tankla, bunlar da tam tersine böyle çıkmanız gerekiyor. Yani ön zırhını hafif açı vererek kullanmanız gerekiyor. Karşıdan dik baktıkları zaman delebilirler ama hafif böyle bir 20 derecelik falan açıyla çıktığınız zaman genelde atışların büyük çoğunluğu rikoşeye düşüyor. Yani sekiyor.
Bu arada light tankları öldü. Can puanları eşit. Skorda 6-5. Ön tarafta bir 452 var. Ara ara kendini gösteriyor. En sonunda vurmayı başardı. Arkada Şarfutur açılıyor. Kayanın arasından görmeye çalışıyor. Çok ince bir görüş var. Yine de şansını denedi. Bu arada EBR açılıyor. Yani dediğim gibi inanılmaz bir RNG şansı var. Her attığı deldi neredeyse. İsabet eden bütün mermileri deliyor. Yani kolay değildir. Böyle Minotaur'u falan kapoladan vurmak kolay değil. Küçücük bir kapolası var. Sonunda EBR göründü. 629 vuruyor. Ve yakıyor EBR'yi. Bu maçın kırılma anı olabilir. Çünkü karşı tarafta lightsız kaldı. Jack açılıyor. Yaklaşık 500 metre mesafede. 603 rolleyen bir atış daha izledik. Şarfutur açılıyor tekrardan. Ona da güzel bir atış geldi ve garaja gönderiyorlar. Oyun açılmaya başladı yavaş yavaş. Artık sadece ihtiyaçları olan spot. Jack tekrar spot diyor. İnce bir görüş var. Ve sonunda isabetsiz bir atış izleyebildik arkadaşlar. Adam her attığını vuruyordu. Tekrar Jack'ı görmeye çalışıyor. FV de açıldı. Rakip ileri doğru basıyor. Spot yedi. Sıkıntılı bir yerde. Jack'a görüş var bu sefer ve Jack'ı bitiriyor. Kendisine sorun yaratabilecek bir tankı aradan çıkartmayı başardılar. Yani görüyorsunuz çok sağlıklı atış yapmıyor ama isabetli gidiyor garip bir şekilde. <laughs> Yani Panzer bende de var. Bu kadar isabetli değildir uzun mesafede normalde ama kardeşimiz attığını vuruyor, attığını vuruyor. 9400 hasara kadar geldi. Artık son iki tank.
Bir 600 daha geliyor. 10.000 hasarı da geçiyor. Artık sadece 257 kaldı. Ona doğru rahat rahat basıyor. 257 spotu yedi. 544 daha geldi. Onu da bitiriyor. 10.600 hasar maç içinde görülen hasarı. Hemen bir bakalım neler yapmış kardeşimiz. Maşallah madalyası geliyor. Yüksek kalibre, çelik duvar, müttefik ve tank keskin nişancısı madalyaları geliyor. 11.150 hasar, bir atışı daha girmiş arkadaşlar. 4 kill 1239 baz deneyim almış. 24 atışın 21 isabetli, isabet eden bütün mermilerde delmeyi başarmış. Tebrik ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.